Yanımızda Eyüp Aydın var. Eyüp, tebrik ediyorum. Bugün ilk kez sarı kırmızılı formayı giydin, asistini yaptın ve 3. golünde asisti senden geldi. Öncelikle oyuna girdin. Bununla ilgili hissiyatını merak ediyorum. Neler hissediyorsun?
İlk önce ilk maçıma çıktığım için çok mutluyum. Bana bu şansı veren hocama çok teşekkür ediyorum. Bu zamana kadar arkamda duran ailem olsun, arkadaşlarım olsun, hocalarım olsun hepsine teşekkür ediyorum. Galatasaray kariyerime böyle bir yani ilk dokunuşumda ilk asistimi yaptım böyle başlamak çok gurur verici. O yüzden diyecek pek bir şey yok.
Peki o asisti yaptığında, kornerden kullandığın topta Abdülkerim golü attığında yere eğildin, bir secdeye de geldin. Ne hissettin o an? İlk duyguların neydi?
Tabii yani bu buraya gelmem böyle şeylerin olması tabii Allah'a mahsustur. Yani dua ettim yani secdeye gittim. Allah'a teşekkür etmek istedim bana böyle şey nasip ettiği için. Zaten topa vurduktan sonra zaten gerisi bende yok yani. <laughs> Gerisi.
Tabii lig uzun haliyle bundan sonra da mutlaka forma giyeceksin. Bununla ilgili önümüzdeki süreç için neler söylemek istersin?
Tabii biz kazanarak devam etmek istiyoruz. Oynayayım oynamayayım önemli olan takım. Biz inşallah her maçı kazanıp her maçta 3 puan alıp şampiyon olmak istiyoruz.